Afiyet olsun.
Evet, yarın büyük final. Bugün de Feride yarıştı.
Evet.
Bakalım onun on beş bin T L için şansı ne kadar olacak? Buyurun, açık oylamadayız.
Ya yemeklerim genel olarak beğenildi. Ee, ana yemeğim çok güzel olduğunu düşünüyorum etimin. Pilavımda belki bir e, tuzsuzluk olabilir ama o da normal yani Ramazan'dayız sonuçta, tadına bakamıyorum, tadım yapamıyoruz. Ee, diğer yemeklerimin güzel olduğunu düşünüyorum. Dört tane ara sıcağım vardı. Bunlar elimi çok oyaladı. Ee, yani beşten aşağı düşünmüyorum. Altı hatta yedi puan bekliyorum. İnşallah beklediğim puanları verirler. El açmam çoktu açıkçası. Emeğim çok. İnşallah beklediğim puanı verirler.
Evet hanımlar, artık ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Her gün yaptığınız şeyi bugün de Feride için tekrarlayacaksınız. Puan verme zamanı. Haydi bakalım, oynatın kalemlerinizi, Feride için yazın puanlarınızı.
Zuhal Hanım, ben çizgi olarak verebilir miyim?
E verin artık, dördüncü gün bunu söylemeniz tabii ayrıca enteresan. Keşke daha evvel söyleseydiniz.
Keşke söyleseydim.
Yani her hafta kayınvalidelerimizden e, öyle yapanlar oluyor.
Bilmiyorum.
Neyse, önemli değil. Peki çizgi halinde verecek, çubuk halinde. Üç gündür verdiğiniz puanları vermiyorsunuz, biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Çünkü bir puanı bir kez kullanma hakkınız var. Kontrol ettiniz mi Şengül Hanım? Sonra öyle şaşırdım, ay öyleydi böyleydi demeyin. Tamam mı? Herkes emin mi bu arada puanından? Şengül Hanım kontrol ederken siz de düşünme payınız var. Değiştirmek isteyen var mı?
Yok, eminim.
Evet, herkes hazırsa ilk olarak da Şengül Hanım puanını görerek başlıyoruz bugünkü açık oylamaya. Buyurun Şengül Hanım.
Beş.
beş.
Neden Şengül Hanım?
Kapatabilirsiniz.
Eksikleri var gelinimizin. Çatallarım sonundan geldi biliyorsun. Gelinimiz gelip hazırlanmamış.
Onlar mı yani eksiğimiz?
Beğenmediğimiz yemeklerimizde ufak tefeklerimiz oldu. Ondan beş verdim.
Eksi yani bir tane çatal yani gelmedi değil. Küçük çatalın gelmedi değil mi eksiği yani?
Yani e, kıyafetimden ve çatalımdan puan mı kırdınız gerçekten?
Eksiklerimiz de vardı mesela.
Ne eksiydi başka?
Suyumuz dolmamıştı.
Hı.
Yani
Suyu eksik mi yani dolmamak yani?
Yani bir iki puan anca düşülür onlardan.
Kimi dolduruyor, kimi doldurmuyor yani suyu.
bu şekilde oldu.
Çok düşük buldum puanınızı.
Bilmiyorum bak.
Ben de düşük buldum beşi.
Evet.
Bayağı düşük verdiniz.
Yani yemeklerimin hepsini yetiştirdim yani. Biraz tuzsuz olabilir.
Bir tuz sorunu vardı yani, evet.
Ramazan dolayısıyla tatlarına bakamıyoruz.
Evet.
Çok düşük buldum.
E ne oldu şimdi diyordunuz? Ben dokuz verdim, altı verdim. Size altı verdi. Siz de savunduğunuz şeyi yapsaydınız ya.
Hı.
Siz de altı verseydiniz.
Beş verdim, bir eksik verdim.
Ama siz kızdınız Aysel Hanım'a, ben dokuz verdim.
Ama Aysel
Evet.
E siz de ona verseydiniz.
Hanım da keşke bana sekiz
Evet.
Hayır şimdi siz
Yani
verseydi, yedi verseydi.
de, tam size yapılmasını istemediğiniz bir şey siz niye yapıyorsunuz o zaman? Siz de altı verseydiniz.
Yani
Yani senin de
işte
Zuhal Hanım, yani
eksiklerin vardı yani yemeklerinde yani.
Hayır bunu
baktım her...
He.
siz kendiniz söylediniz hanımefendiciğim. Dediniz ya bana dokuz verdim, ben ona
Evet. Evet.
Hı.
altı. E size de altı verdi, siz de altı verseydiniz. Altınız var.
Evet.
O zaman onu siz niye yapmadınız?
Altımız var mıydı ki?
Evet.
Var.
Yok muydu? Vardı.
Siz ne kullandığınızı bilmiyor musunuz?
Şengül Hanım ne oldu size? İyi
Karıştırdı.
Ve gerçekten moralim çok bozuldu.
dokuza altı dedi, altıya dokuz dedi, karıştı işler.
Aynen. Evet.
Ya karıştırılacak bir şey değil bu.
Yok bunda beş verdim.
Burada hepimiz yarışıyoruz.
Yok ben sayarak verdim onu.
Onu diyorum, bir puanla kaybediliyor bu on beş bin T L'niz.
Yani bütün gelinlerin hakkına giriyorsunuz şu an.
Niye yani? Ben, ben
Zaten
Ya benden
yani
Şengül, zaten
sonra bir kişi daha yarışacak.
ben de senin
Şengül Hanım
Hepimizin hakkına giriyorsunuz.
yemeklerinde yani beğenmediklerim oldu yani, evet.
gelini baştan yaktı. Baştan yaktı Şengül Hanım.
Evet benim gelinim baştan yandı doğru.
Siz yaktınız.
Doğru doğru gerçekten biz yaptık evet.
O ikinci günü kendi oynanacak, kendi şeyini oynadı.
Evet.
Tamamen yaktı gelinini.
Hayır oynamadım. O bir bilinçsiz vermeydi.
Ya bilinçsizlik olduğunu ben zannetmiyorum.
Oynamadım. Gerçekten vermedim.
Ağzınızla söylediniz.
Evet.
Bilinçsiz diye bir şey yok.
Neden
Hayır hayır.
Bak dokuz,
bilinçsiz olsun ki?
Bir saniye, bugün gayet bilinçli geldiniz işte.
ağzımla da dokuz söyledim. Evet.
Evet.
Bugün de çizgi çekerek verdim Zuhal Hanım görüyor.
Hayır hayır, puan tüm çizgiyi demiyorum hani.
He.
Şu an bilinçlisiniz.
Tamam ama bak pilavında bak brokoliyi beğenmedim.
Yine düşük kullandınız. Ya yalnız ben bir şey diyeceğim.
Brokoli mi?
Bak beğendikleriniz
Ay pardon brokoli dedim dur.
Hayır, siz...
sahibi he.
Karnabahar.
Şengül Hanım da her şey karıştı. Hiç daha fazla üstüne gitmeyin bence.
Evet. He.
Hayır, zaten siz ön öncelikle kendi gelininizi yaktınız.
Brokoli dediğiniz enginardı.
Bizi zaten düşünmezsiniz. Kendi gelininizi nasıl yaktınız ben onu hala anlamış değilim.
E, evet aynen öyle oldu. Benim evet benim gelinim ya.
Gelininize güvenmiyor musunuz?
Efendim ben gelinimin sonuna kadar arkasından güveniyorum.
O geline güvenli gelin hanım,
Bana göre güvenmiyorsunuz.
Evet gel geline güveniyorum.
geline güvensizlik değil.
Hayır geline değil.
O kendi Aysel Hanım'a dokuz verip on beklediği için.
Evet.
Yani
Hayır on beklemedim
Öyle bir
bekletmedi de yani.
kesinlikle.
strateji yok yani. Ne anlamadım ben size.
He.
Peki biz de anlayamadık
Hayır.
Ben senin üslubundan hiç görmedim
Feride. Evet.
Çok karışık.
Bakarız.
vallahi.
Bakalım Figen Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Figen Hanım.
Benim puanım altı.
Yani en düşük altıyı bekliyordum ama yani on, diğer bayana göre yine teşekkür ederim.
Benim puanım altı. Neden altı? Ee, yemeklerinde e, pidelerini beğendim.
Hı hı.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
E, piden güzeldir. E, kıymalı piden güzeldi. Ramazan piden güzeldi. Bir de tatlını beğendim.
Peki.
Biraz daha fazla olabilirdi bana göre. Çünkü ikisi de el açımı.
Eti de etinde ne vardı? Pişmiş yani çiğ değil bir şey değil evet.
Etinde bak, etindeki pişmiş, bak güzel pişmiş dedim.
He.
Ama sen dedin soğan kattım, arpacık soğan kattım, karabiber.
Sen görürsünüz yani.
Onların hiçbirinin tadını alamadım.
Peki bakalım Aysel Hanım kaç verecek bugünkü yemeklere? Buyurun Aysel Hanım.
Beş.
Benim puanım yedi.
Yedi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Oo.
Gördün mü?
Teşekkür
Yani
Yani
Vallahi bravo
adalet
beklediğim puanda.
Aysel Hanım.
adaletliyim ben çünkü.
Evet.
Bravo. Al o
Yani
Dokuz ver.
kadar laf ettiniz.
beğendik beğendiklerime verdim.
Dok,
İşte buyurun.
Evet.
dokuz verene, dokuz verene altı, yedi veriyorsun.
Eti güzel pişmişti. Yani kuzu kuzuyu sevmesem de et güzel pişmişti.
Evet görüyorsun. Evet.
Siz evet. Kaç vermiştiniz Nezahat Hanım, Aysel Hanım'ın gelini?
Beş.
Beş vermişti ve ve gelini güzel de
Bak beş, bak yedi verdi. Demek sizin teyzeniz çürüdü.
Evet.
olsa ol, olmuş olsa bile düşük verdi diye söylediniz. O yüzden verdi beğendiği halde. Ama bak ben size yedi verdim.
Zuhal Hanım, ben hani dört verdiğine karşılık ben beğendik, beğendiğim yemeklere altı verdim.
Bakalım son olarak Gülsen Hanım'dan kaç puan gelecek?
Buyurun Gülsen Hanım, siz de paylaşın puanınızı.
Benim puanım da dört.
Ne?
Dört.
Aa!
Niye?
Çoğu şeyi siz beğendiniz. Şu an şu puanı gördüğüme inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum.
Bak canım, ben senin salatanı biraz beğendim. Etini beğendim. Öp şeyini beğenmedim.
Ne yaptınız?
Karnabaharını.
Ya en zayıf masa sizin en düşük puanınız buraya geldi bu hafta.
Niye? Yani neyi vardı yani? Neyimiz eksikti yani?
En kötü, en olmayan yemekler burasının mıydı?
Neyimiz eksikti yani Gülsen Hanım? Yani kaç çeşit yani menüsü vardı yani.
Beğendiklerimi.
Şu an şaşkınlıkla size
Yani dünkü yemekle dünkü
Bir saniye.
bakıyorum yani.
yemeklerimize göre daha güzeldi bence bugünküler.
Bir Feride'yi dinleyelim.
Hı.
Dört çok düşük.
Yani şu an ben ne gördüğüme inanamadım bile yani.
Ben de çok şaşkınım. Bir de beğendi genelde.
Çok enteresan.
Hı, beğendin yani.
Çoğu şey siz beğendiniz.
Ben etini beğendim canım.
E, tatlıyı beğendin.
Etim zaten dört puan.
Çorbanı beğenmedim. Tatlını beğendim.
Sadece etim benim. Bakın sadece benim etim dört puan zaten. Ya size saygısızlık da yapmak istemiyorum ama o, o puan çok düşük. Yani ne kadar kabul etmiyorum desem de değiştirme şansınız yok.
Gerçekten çok teşekkürler.
Ama vicdanınız rahat olacak mı ondan emin değilim.
Pek beğenemedim yani. Şey, dediğim gibi işte. İki üç tanesini beğendim.
Dört puanı kaldı.
Ya elinizde dört puan kaldığı için onu kullandınız.
Evet.
Gününüzü oynuyor gibi bir şey oldu. Kayınvalidemin elinde de üç puan var yalnız.
Yarın da, yarın da senin günün.
Oo.
Evet, yarın sizin gününüz. Ben bu puanı kabul etmiyorum ama yani açtınız bir kere puanınızı. Yani vicdanınızla sizi baş başa bırakıyorum. Zuhal Hanım yani çok adaletsiz bir puan.
Daha ne diyeyim bak söylüyorum bak neler söyledim yani. Dört ben çok şaşkınım. Bu masaya asla almamalıydı dört.
Yani benim sadece etimi beğenmiş.
Hay dün daha az şey beğendiniz. Bugün daha çok şey beğendiniz. İzleyince göreceksiniz. Ben şaşkınım.
Evet.
Dün daha az şey beğendi. Bugün çok şey beğendiniz. Hatta en beğenen sizdiniz bu masada.
Haksızlık yaptın, evet.
Yani nasıl bir strateji uyguladınız ben onu anlamış değilim.
Anlayamadım. Herhalde elinde yani sekizi vardı, dördü vardı.
Diğer hanımefendi
Üçü veremeyeceğine göre zaten ağzından çıktı.
Dokuzu vardı, onu vardı.
Onları da vermek istemedi herhalde ama bence yanlış oldu. Çok düşük oldu.
yani yarın siz de göreceksiniz. Gelininiz de hak verecek.
Kazanmak da, kazansak da olur, kazanmasak da olur.
Hayır, kazanıp kazanmamak önemli değil şu an. Şu an kazanıp kazanmamak önemli değil. Siz benim hakkımı vermediniz.
Doğru.
Orada hepimiz hemfikir olabiliriz yani.
Kazanmayı geçtik bir tarafa, haksız puan verdiniz. Dört olmadı yani.
Aysel Hanım yedi puan verdi. Yani hiç olmamış masaya yedi puan verilir mi? Diğer hanımefendi geçen gün dokuz kullanmış. Bu nasıl bir strateji
Ya
Tamam, tamam
içerisindesiniz?
şimdi bir de siz
Valla strateji mi strateji değil mi?
dokuzu ben söyledim.
Bu hafta bütün kafalar karışmış.
Bugün çubuk, çubuk kullandım zaten.
Ben onu anladım yani.
Bugün çubuk olarak kullandım yani gerçekten.
Ya hayır, siz buraya yarışmaya geldiniz.
Bak dün yedi, adam yediyi buraya verdi.
Yemekleri tatmaya geldiniz. Sen, yani sizin kafanız karışma diye bir durum olamaz.
Hayır.
Neden karışıyor kafanız? Siz yemek yemeye gelmediniz mi buraya?
Yemek yemeye geldik ama benim okumuşluğum olmadığı için ben bak dördünen yediye bak mesela dört hangi tarafa, yedi hangi tarafa onu karıştırıyorum.
Tamam, çizgi çizdiriyor ne güzel Zuhal Hanım size.
Altıyla bugün çizgi çizdim zaten. Bu, keşke baştan söyleseydim, ben onu söylemedim, utandım. Baştan söylesem bu gelmeyecek zaten.
Şengül Hanım utanacak diye bir şey yok. Bu yalanları geç, onlar geçti.
Yok canım estağfurullah.
Hayır, hayır, yalan falan değil asla.
Peki.
Yo yo yo, o yalanları geç.
Hayır.
Evet hanımlar maalesef ben e, yani özellikle Gülsen Hanım'ın puanını çok düşük buldum. Eline emeğine sağlık. Şimdi ben sana puan vereceğim.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık, teşekkürler.
Yarın büyük finali yapacağız.
Hı hı.
Gülsen Hanım'la gelini gelecekler buraya, konuk edeceğiz. Hadi bakalım görüşmek üzere Nezahat Hanımcığım.
Zuhal Hanımcığım.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ayrılıyoruz burada.
Evet. Yarın yine beraberiz.
Ama yarın gene görüşeceğiz.
Bir daha dokunabilir miyim?
Evet. Yarın bir daha var günümüz. Ama vallahi memnun değilim puanlardan.
Yani dokuz veren hanımefendi ve
Hadi görüş.
Daha dokuz verdim.
Evet Ferideciğim, eline emeğine sağlık. Senin sofrana, yemeklerine benden yedi puan.